Hepinize selamlar. Kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci sezonla karşınızdayım ve bir transferimiz var. Güzel bir transferimiz. Takımın en kaliteli oyuncusu oldu gelmekle beraber. Transferimiz Nuri Şahin. Orta sahayı güçlendirmeye karar verdim. Kanatlarımız, forvetimiz, ilerideki orta sahamız iyi olduğunu düşünüp Nuri Şahin'i takıma kattım. Laval ve Musa'nın çok koşması gerekiyordu. O yüzden kondisyonları azalıyordu. Yedeklerimizde gördüğünüz gibi bir forvet, bir orta saha, bir de kanat yedeğimiz var. Hatta iki forvet. 3 değişiklik hakkı olduğu için normal olarak bir transferi yeterli buldum. Nuri Şahin'i aldım. Hızlı değil fakat iyi top yapıyor ve şutları çok güzel. Laval'la Nuri Şahin'le yani kaleyi zorlayacağız. Bol bol şut çekeceğiz. Taktik bu. Bununla bir çıkmak istiyorum. Maçımız Konya'yla. Maça geçelim. Ben sabırsızlanıyorum Nuri Şahin'le oynamak için. Kendisini hiç denemedim. İlk tecrübem. Merak ediyorum. 28 yaşında. Evet. Evet, yeni bir sezon. Osmanlıspor için şampiyonluk hedeflerimiz var. Avrupa Ligi arenasına çıkacağız. Eleme oynayacağız. Bir önceki bölümün sonunda da göstermiştim kimle oynayacağımızı. Grup bir takımla oynayacağız. Stadın şu kenarı boş. Görüyorum şu an. Şu sağ çapraz. Neyse, dolduracağız biz burayı. Evet. Ndiaye. Bu sezon ondan çok şeyler bekliyoruz. Umar. Umar'a da yeni bir numara vereyim. 27 hoşuma gitmedi. Hadi bakalım. Ben şu an bunu beğendim. Evet, ilk top kaybını da yapıyor Nuri Şahin. Sakin. Çok iyi. Nuri. Ndiaye. Çekemedi abi. Çok iyi. Regattin. Regattin gidiyor. Regattin. Verdi Nuri Şahin'e. Nuri Şahin. Nuri Şahin. Güzel bir pas. Laval. Nuri. Nuri Şahin. Çok kötü vurdu. Ben bu kadar kötü vuracağını beklemiyorum. Ndiaye. Ndiaye'den pas. Muhammed. Ah be. Tamam, sakin sakin sakin. Genç defansımız da o. Sakin.
Hayır. Çok iyi. Ah, nine. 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 Çok iyisin. Ahmet'in omzu incilmiş herhalde. Aferin Karcıya Marskars. İlk yarı bitti. 1-2 şutu vardı her iki takımın da. Ben beğendim. Şu an iyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Hadi bakalım. Bilmiyorum. Oo, çok iyisin. Var. Penaltı. Penaltı. Ndiaye topun başına gelecek ya da forvetimiz. Muhammed Demir mi gelsin, Ndiaye mi? Bilemedim şimdi. Ne yapsak? Muhammed Demir geliyor. Bu sene onu gol kralı yapalım. Muhammed Demir. Penaltıdan golü buluyoruz. Muhammed Demir bu sene gol kralı olacak. Yalnız genç defansımız direkt skora katkısını sağladı. Çok iyi. Çok iyi. Yalçın çok iyisin. Ama o zıplamayı falan bilmiyor. Ben ona antrenman koymam lazım. Öbürkü yeteneklerini geliştirmesi için. Çok güzel pas. Umar şimdi. Umar. Umar. Dur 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 dur. Nuri. Ah be. Ndiaye. Regattin. Zekiye. Pinto. Ndiaye'ye. Muhteşem gol. Muhteşem asist. Muhteşem gol. Osmanlıspor hızlı başladı sezona. Ben de bir an ne oluyor dedim. Kendimi kaptırdım. Muhteşem bir gol. Kendimi kaptırdım abi ya. Baksana şuna. Teker teker. Muhteşem pas. Al da at. Dedi Pinto. Pinto çok iyisin ya. Pinto da asistini yapıyor bu arada. Ndiaye'de ben gol kralı olacağım diyor. Hala yerleşmemişler. Salaklar galiba. Aha. Muhammed'e. Muhammed Umar'a. Umar. Yine iğrenç bir şut ya. Umar senin şutlarını iyice bir güzelleştirelim biz ya. O çok saçma.
Nuri! <laughs> Nuri Şahin! Atıyor ilk golünden maçı. İlk abi ben bile heyecanlandım ya. İlk golünden maçı dedim ya. Yeni sezon beni heyecanlandırdı abi. Muhteşem bir gol. İlk golünden maçı güzel cümle ama ha. İlk maçından golünü atıyor. İlk golünü. İlk maçında atıyor Nuri Şahin. Helal olsun. Muhteşem yazdı. Aa, güzel yapmışlar lan. O iyi lan, iyi. Çok iyisin ya. Nuri Şahin. Bu formasyonu da beğendim. Evet. Konya'yı evimizde 3-0 gibi güzel bir sonuçla mağlup ettik. Çok iyiydi. Çok güzeldi. Evet. Çok iyiydi ya. Helal olsun Nuri'ye. 10 şutumuz var. 10'u da isabetli. Pas isabetimize de bakın. Evet. Gerçekten çok iyi oynadık. Pinto acayip iyi oynadı herhalde. 2 asist yapmış. Adam ilk maçından 2 asist yaptı ya. Helal olsun valla. Güzeldi. Çok iyiydi ya. Evet. Kasırga gibi bir giriş yaptık. Büyük ihtimalle birinci olacağız. Averajla beraber. Bu birinciliği bırakmayalım. Nuri parasını hak edecek. 8 milyon verdim. Sözleşmesi yarıda bitecekti aslında. Ona kadar bekleyebilirdim de beklemedim. Belki başkalarını alırız. Eğer siz tavsiye ederseniz sözleşmesi bitecek kişileri ve önümüzdeki maç galiba evet eleme turu. Euro Lig eleme turu. Vay vay vay. Sonunda Osmanlıspor Avrupa arenasına çıkabiliyor. Çok iyi. Çok güzel oldu. Çok iyi oldu. Birinci maçtan güzel bir sonuç elde edersek ikinciyi simulate ederim. Bu sayede de hemencecik atlarız. Evet. Sonunda Avrupa Ligi'ne gelebildik. Daha elemelerdeyiz tabii ki de. Ulaşamadık daha Avrupa Ligi'ne çıkmak için güzel bir sonuçla ayrılalım. Simulate edelim. Uğraşmayalım. Uğraştırmasınlar. Direkt çekelim. Muhammed Demir son 3 maçta 3 gol atmış. Çok iyi. Nuri Şahin dua ediyor. Çok güzel bir atmosfer. Haydi. Umar tekrar. Umar'dan bir çalım. Umar gidiyor. Umar! Ah be! Güzeldi. Güzeldi. Bunları sık sık yapacağız Umar'la. Güzeldi Umar. Kim geldi? Regat.
Oh be! İyi şut da Ndiaye. Oh be! Pinto. Pinto gelişine vurdu. Daha güzel vurabilirdim Pinto ya. Üstüne vurdu. Koş. Koş Kaya. Koş. Lan ne yapıyorsunuz? Fantastik işlerle uğraştırmayın. Çok iyi. Muhammed. Muhammed. Muhammed Demir. Avrupa Ligi'ne ben geliyorum diyor. Gol kralı olacağım diyor. Usta bitiriş. Muhammed Demir'den. Helal olsun. Bir iki tane daha atalım da simulate edelim öbür maçı. Bir an önce Avrupa Ligi'ne katılmak istiyorum. Çok iyi. Çok iyi. Umar. Ndiaye, Muhammed Demir. 2 oluyor. Ndiaye'den de asist. Asist kralı Ndiaye, gol kralı Muhammed Demir olacak. Herhalde bunlar Avrupa Ligi'nin içinde sayılıyor bu atılan goller falan. Çok iyisiniz be. Çok güzel bir vuruş Muhammed Demir'den. Usta bitiriş. Daldılar. Bir tane daha atalım. Yapma. Yapmayın. Abi nasıl çok basit yedik ya Allah aşkına. Görmediniz mi geldiğini adam? Topa vuracaktınız. Kimse o. Abi ya bir tane yememeliydik. Bir de deplasmanda attılar herifler. Abi çok basit yedik ya. Şu sırf gencin tecrübesizliğinden kaynaklanıyor abi. Bak almayacağım ha. Antrenman yaptıracağım sadece. Abi. Regattin iyi misin lan? Neyse ilk yarı bitti. Kolay gibi gözüküyordu ama cevap verdiler bir şekilde. İkinci yarıda Regattin değiştireceğim büyük ihtimal. Bir de Nuri Şahin'i biraz ilerleyince. Nuri Şahin'in kondisyon bitiyor. Beşiktaş maçımız da var. Ona da biraz hazır olsun isterim.
Çok iyi. Pinto. Pinto pası. Ah be Pinto. Burada da asist yapıyordun ha. Yalnız Pinto bu sene bayağı iyi. Nuri. Ndiaye. Muhammed'e. Muhammed Demir direkten dönüyor. Denedik kaleyi. Oha. Kafa topuna çıkmayı bilmiyor dedik, hayvan gibi daldı. Muhammed'den şut, defans. Çok iyi. Verkaç. Muhammed'e. Muhammed. Ah be Muhammed. Onu atamıyorsan neye atacaksın? Var ya, bir an nefesimi tuttum ya 2-2 olacak diye. Çok kötü olurdu gerçekten. Yalnız biz bir gol yememeliydik ya. Dikkat çeken oyuncu dediler. Adam gerçekten dikkatin alasını yaptı. Sakin yerleşin ya. İşte bu hiç iyi olmadı. 2 deplasman golü var heriflerde. Bizde 2 tane uyduruk ev golü var. Bu hiç iyi olmadı. Ben yine ama simulate ederim. Çok güzel bir pas Umar'a. Atamayacak biliyorum ama olsun. Umar biliyordum çünkü. Atamıyor abi bu adam. Atamıyor. Ne yapsın? Tekdemir. Pinto. Pinto! Yuvarladı. Helal olsun be. Yalnız biz bu gollere alıştık be. Pinto biraz uyduruktu ya. Pinto'yu ilk defa şuralarda görüyoruz. Biraz uyduruk bir goldü. Kenara yapıştırdı. Kaleci çaresiz. Çok güzel bir gol. Pinto'dan. Çok iyi. Çok iyi. Az daha 3'ü yesek bitiyordu galiba tur yani. 3 tane deplasman golüyle nasıl baş edelim? Oha! Oha! Fazla küçümsemek işte. Çok iyi. 3-2 yendik. Güzel bir maçtı. Güzel goller attık. Ama 2 tane çok gereksiz yedik ya. 2 tane yemeyip 2 tane atmamız gerekiyordu bu kadro. Ama herifler de iyi attı yani. Var yeter artık lan. At o kanattan gelip de bir kere ya. 3 tane kaleyi buldu. O üçü de acayip tehlikeli pozisyonlardı.
Evet, Beşiktaş maçını da oynayacağız. Abo, hiç dinlendirmedim. Evet, Beşiktaş maçını da yenip lige güzel bir şekilde devam etmek istiyoruz. Hedefimiz şampiyonluk. Hadi. Çok iyisin Bekdemir. Bir orta. Uzak direğe. Muhammed'den kötü vuruş. Zeki. Umar. Zeki. İçeride kimse yok. İçeride Nuri Şahin. Ah be. Nuri be. Ah ulan, keşke gol olsa ya. Uf. Efsane vurdu herif ya. Keşke gol olsaydı. Ha. Çok iyisin. Yapma. Kalk. O kim? Nuri mi? Kalk ne olur. Zeki'ymiş. Vay be, adam kalktığı gibi şey yaptı. Etki etti oyuna. Umar. Umar süratlisin. Umar pasını verdi Muhammed. Gol. Gol kralı olacak bu çocuk. Umar'dan da muhteşem asist. Muhammed Demir. İşte bu. Muhammed. İlk yarı bitiyor. Pek bir pozisyon yoktu ama iyi oynadık. Topa sahip olmamız %57 hem de Beşiktaş'a karşı. Fark attık. Çok güzel. Çok güzel, iyi gidiyor. Ama Nuri'yi oyundan almayabilirim. Çünkü bayağı etkili kendisi. Almaya kıyamıyorum. Nuri sakin. Ah be Nuri, şunları yapmayacağız seninle. Hayır, hayır. Hayır ya. Adam ya muhteşem attı Quaresma ya. Ya o hep stoper yüzünden arkadaşım, çok boş bırakıyor ya. Bir Aykut Demir istiyoruz biz. Ama para da var ama yok ya. A yok, bu çocuk özürlü defanstaki. Vay. Birileri bir şey oldu galiba. Ah be. NDI çok mu erkenci davrandı? Kim o? Olcay Şahan. Quaresma'nın kim? Wow. Olcay ne yapıyorsun? Olcay yapma Olcay ya. Yapma Olcay Şahan ya. Üf, bıktım şu Atiba Hutchinson mıdır nedir ya. Sinir olmaya başladım artık. Her maçımızda herif muhteşem oynuyor ya. Şu gole bak.
Üf, hücuma geçin. Bir tane bulalım. Oldu. Nuri çok yoruldun. Musa'yı alalım. Bir de Regattin'i alalım. <sighs> Umarız sola mı alsam acaba? Neyse ya, Regattin oyna. Sakatlanır inşallah. Aa. Ya arkadaş ne savunmaymış ya. Ne yapalım biz? Biz ne yapalım ki, herifler boşluk bırakmıyor. Lan böyle azıcık boşluk bırakın. Çok güzel. Boşluk bulamıyorum ki. Ya yuh be kardeşim. Kiralıktan geri dönmüş beyefendi. Muhammed Allah aşkına ne arıyorsun orada? Kim açsın? Falsosu iyi bile olan açsın. Ndiaye. Umar'a ah be. Vur kafayı ne olur Ndiaye'ye. Pinto. Oha! Gökhan bu ne ya? Lava. Açıyor. Umar'a. Niye Umar'a atıyorsun? Allah Allah! Out mu? Manyak herif ya. Biçti bütün Osmanlıspor takımını biçti herif. Kay şunun ayağına. Pezevenk. İnşallah sakatlanırsın. Şerefsiz. Ha, sakatlandı. Evet. İlk mağlubiyetimizi de alıyoruz. Sıkıntı değil. Benim <laughs> hala aklımda Gökhan Töre ne yapıyorsun ya? Gelelim Avrupa maçını simulate etmeye. Tamam, sıkıntı yok. Yenildik. Topa sahip olduk. İyi oynadık. Biraz kondisyonlarımız eksikti. Boşluk bulamadık. Herifler çok iyi kapattı. Evet, simulate edeceğim. Oynamak istemiyorum. Dediğim gibi bir an önce Avrupa Ligi'ne geçmek istiyorum. Çok iyi. Regattin de kırmızı kart yedi.
Maç ertelendi, maç ertelendi, maç ertelendi. Evet. Adrian Regattin de cezalı duruma düştü. Çok güzel. Evet, bakıyoruz. Grupta nerede eşleşmişiz? Bu arada Galatasaray Fenerbahçe derbisi 2-2 bitmiş. Grupta kimlerle eşleşmişiz bakıyoruz. Panathinaikos, Partick, Milan. Vay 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 vay. Evet. Hem Avrupa gruplarına bakmak istiyorum. Diğer ligler mi? Yok, buradan değil herhalde. Tablolar. Evet. Herhalde şimdi Copa Europe ne biliyor musunuz? Biri Şampiyonlar Ligi, birisi Avrupa Ligi finali, ay şeyi, şampiyonu. Manchester United almış Avrupa Ligi şampiyonu da Manchester United'tır büyük ihtimal. Güzel. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde grupları gösteriyorum. Vay, iyi. Vay, güzel grup. Uf, güzel grup. FC'ler toplanmış. Kolay grup. İdare eder. Wow, güzel grup. Aa, Galatasaray'ın atlayabileceği bir grup gelmiş en azından. İyi. Sürekli sürekli abartmıyorum. Sürekli yurt dışındaki takım Avrupa arenasındaki takımlarımızı takip edeceğiz. Bu ne? Güzel grup. Evet, Fenerbahçe elenmiş şeyden. Belki Şampiyonlar Ligi'nden. Her zamanki olduğu gibi. Evet, bizim grubumuz işte Panathinaikos, Milan. Milan'la biz çıkarız gibime geliyor. Başka gruplarda Valencia, iyi rakiplere bakıyorum. Roma, CSKA, Liverpool, Spartak Moskova, Everton, iyi, bayağı iyi takım. Ajax, Beşiktaş kolay bir gruba düşmüş. Tottenham var. Fiorentina eleyebileceğimiz takımlardan. Fenerbahçe biraz zor gruba düşmüş. AZ Alkmaar, o da iyi takımdır. Schalke de iyi takım. Çıkabilir ama. Mönchengladbach, Real Betis, West Ham var. Napoli. Napoli. Yalnız o Napoli hiç hoş olmadı. Hiç hoş olmadı. Atletico Bilbao, Hamburg. Hamburger. Evet, gördüğünüz gibi. 50 mi? Niye? Niye bu kadar düştü?
Neyse ben bunları halledeceğim. Evet, milli takıma giden oyunculara da bakalım. Nuri Şahin ve Ahmet Çalık, Muhammed Demir de gitmiş. Güzel. Muhammed Demir 79 olmasını bekliyorum. 80 olmuş Umar. Ha, olmuştu gerçi. Ben izleme üstünde simulate edip de öbürkü maça mı geçsem? Neyse. Öbürkü bölümde simulate ederiz. Bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Kimse yorum yapmıyor. Kimse de beğenmiyor arkadaşlarım dışında. Neyse. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.